Eskişehir için hayal ediyor ve gerçeğe dönüştürüyoruz. Şehrimizden ilham alıyor ve üyelerimiz için gerçekleştiriyoruz. Eskişehirli ihracatçılarımızı hem web ortamında hem de basılı katalog olarak bir araya getiren Eskişehir Expo hayata geçti. yüz yirmi beş firmanın yer aldığı ve şehrimizin ihracatına ivme kazandıracak olan projeyle üyelerimiz yeni ufuklara yelken açacak.
Bu vesileyle Eskişehir Expo'nun iş dünyamıza, Eskişehir'imize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Yolumuzun açık, kazancımızın bereketli, birlik ve beraberliğimizin daim olmasını temenni ediyorum. Sizleri en kalbi duygularla saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Günümüzde bilgi, ekonomik büyümenin ve rekabet edebilirliğin temel aracı haline gelmiştir. Bu açıdan baktığımızda iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşabilmek için büyüme ve kalkınma planlamalarının hazırlanmasında bilgi teknolojilerinden faydalanmaya başladık.
Ülke olarak hedefimiz Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolar mal ihracatı gerçekleştirmek. Tabi bu hedefe ulaşmak için Eskişehir dahil, Eskişehir dahil tüm illerimize büyük görevler düşüyor. Eskişehir Ticaret Odası tarafından hayata geçirilen Eskişehir Expo nokta com internet portalı ve kitapçı gibi projeler bu hedefe ulaşmada KOBİ'lerimize, ihracatçılarımıza önemli yol gösterici bir özellik sahip olacak, bir bilgi platformu olacak ve bilhassa Eskişehir'in marka şehir olma yolundaki çabasını bir adım daha ileri taşıyacaktır.
Eskişehir Ticaret Odamız tarafından hayata geçirilen Eskişehir Expo nokta com dış ticaret portalı günümüz bilgi teknolojilerinin ülkemiz iş dünyası tarafından etkin kullanımı ve takibi açısından önemli bir örnek olmuştur.
İşte bu yapılmış olan Eskişehir Ticaret Odası'nın gerçekleştirmiş olduğu bu tanıtım kitabı ve internet portalının altı dilde hazırlanmış olması sayesinde inanıyorum ki Eskişehir'de faaliyet gösteren ihracatçılarımız, KOBİ'lerimiz uluslararası arenada kendilerini daha fazla tanıtma imkanına sahip çıkacaklar.
Eskişehir Ticaret Odası'nı da bu anlamda gerçekleştirdiği projesi için tebrik ediyorum. Altı dilde Eskişehirli iş adamlarının kendilerini dünyaya tanıtmaları geleceğe daha, daha güvenle bakmamızın önünü açıyor.
Eskişehir Ticaret Odamızın vizyoner başkanı ve çalışma arkadaşım Harun Karacan başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu başarılı çalışmaya imza atan başta Eskişehir Ticaret Odası Başkanı benim değerli dostum, kardeşim Sayın Harun Karacan olmak üzere herkesi yürekten tebrik ediyorum.